Buradan bir kurnazlık yapıyor, tilkilik yapıyor. Ee, yani sahibinden sitesi de. Ee, açmayın, hiç konuşmayın. Hiç konuşmayın. Hiç açmayın. Bekleyin sonucunu. Ee, iadeniz yapılacaktır. Yapılmazsa iadeniz komple yapılacaktır yani. Site komisyonu ile beraber. Çünkü kargoya hiç verilmedi. Değerli arkadaşlar. Yani kargoya hiç verilmediği için e, komple gönderir. Yani site komisyonu, kargo ücreti, masraf var ya orada. Bahsettiğimiz şunun e, masrafı. altmış beş lira. Peki bu ürün kaç paraydı? dokuz yüz elli liraydı. E, şimdi değerli arkadaşlar e, dokuz tane numarasından site arıyor. Sitenin numarası olduğunu sonradan fark ettik. Ya site niye arıyorsun kardeşim? Sen internet kullanan adamsın. Site üzerinden mesajlaşmanı yapsana. Yani site üzerinden mesajla sor. Yani bildirim gönderiyorsun, mesaj gönderiyorsun, bilmem neyi gönderiyorsun. Öbür taraftan telefondan niye kandırmaya, dolandırmaya çalışıyorsun, uğraşıyorsun? Yani komisyonun üstüne yatacaksın. Göndermiyor satıcı. Göndermese bile komisyonu hiç olmazsa ben kazanayım diye uğraşıyor. Arkadaşlar ve e, alıcıları kandırıyorlar. Onaylattırıyorlar. Sonra ürün verilmiyor. Sonra e, sadece e, ürün parası iade yapılıp e, site komisyonu ve kargo ücreti diye bahsedilen o komisyon var ya, yüzde yedi, sekiz, on neyse, o ürünü site e, kendinde tutuyor. Kendi haksız bir kazanç ediyor. Ama bu arada e, kandırmış olduğu için telefonla konuşmamak gerekir arkadaşlar. Yani sen site e, tasarlamış, site çalıştıran bir adamsın. Sen mesajdan sor ne soruyorsan kardeşim. Mesajdan sor. WhatsApp kullanmıyor. WhatsApp kaydı yok. Mesaj kabul etmiyor. WhatsApp kabul etmiyor. Hiçbir şey kabul etmiyor. on tane telefondan arıyor. Sabah akşam arıyor. Bir haftadır arıyor. Efendime söyleyeyim. Niye? E, komisyonun üstüne yatmak istiyor. E, seni ikna etmek istiyor. E, onaylatmak istiyor. Onaylama kardeşim. Gönder benim tamamını gönder. Ücretinin tamamını gönder diyeceksin. Evet, böyle bir sorun yaşadım. Bir önceki siparişimde arkadaşlar bilgisayarı arkadaş gönderemedi. Herhangi bir nedenle, belki iyi bir nedenle, belki değil. O E-Devlet onayı yapamadım. Bilmem ne gönderemiyor. E, göndermedi. Biz de bekledik. Bu arada e, satıcı da tabii bazı e, İ B A N dolandırıcılar var. Mesela si-, şeyden sizi hemen siparişin arkasından ödemeyi e, I B A N'a istiyor. Yani sen I B A N'dan yolla, ben e, cihaz yollarım işte veya ürünü yollarım. Sen I B A N'dan para yolla. I B A N'a yolluyorsun parayı mesela. Şeyde şikayet var da çok yollayanlar var. Yolluyorsun, dört defa sana yollattırıyor. Olmamış bir daha yolla. Olmadı bir daha yolla. Yanlış yazmışsın. Açıklama yazmamışsın, bir daha yolla. Sana ötekini göndereceğiz, bunu bir daha yolla, bir daha yolla. dört beş kere sana yollattırıyor. Yani diyelim ki on bin liralık bir ürün aldın, sana kırk elli bin lira ödeme yaptırıyor arkadaşlar. Ee, böyle dolandırıcı alıcılar da var. Bunlara da kanmamak için ne yapmayın? Hiç telefonda konuşmayın. Hiç telefonda konuşmayın. Site üzerinden e, kartla, kredi kartınızla, sanal kartıyla ödeme yaptığınızda arkadaşlar bunu tercih edin. Sanal kart. Yani normal kartı bile kullanmayın. E, sanal özelliğini kullanın. Sanal kart özelliğiyle yaptığınız e, ödemeyi arkadaşlar, yaptığınız ödemeyi arkadaşlar söyleyin. Gönderin. Ürünü gönder kardeşim. Site üzerinden yapalım bu işi deyin. Kesinlikle I B A N'a yollamayın. Sahibinden olsun, başka siteler olsun. I B A N'la işi olmaz. Değerli arkadaşlar, zaten <clears throat> kişisel gönderim dediğim gibi dört beş katı çok pahalıdır kargoda. Ee, sitenin avantajı olduğu için, site üzerinden yapıldığı için zaten çok ucuza geliyor kargo. Evet değerli arkadaşlar, böyle bir <clears throat> satış maceramız oldu. Bunu da size bilgilendirmek için e, söyledim değerli arkadaşlar. <clears throat> Şuraya oturalım. Şimdi değerli arkadaşlar, bu arada bilgisayarımızı kapatalım. Kapatalım. Mesela bakın gördünüz mü? Şarj halen devam ediyor. Kapanmadı. Kendi kendine kapanmıyor. Şimdi kapatalım. Şimdi kapatalım. Testimizi yaptık. Yani arkadaşlar bir ürünü test alıp almak tabii gerekir. İyidir, güzeldir, daha iyidir. Ama yakınımızda böyle bir ürün yoksa, yani aradığımız bir ürün yoksa uzaktan alma imkanı böyle de olur. Yani böyle de var. Bu imkanı kullanabiliriz. Şimdi bunu böyle alalım. Ee, güvenli bir yere koyalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz cihazlarımızı <clears throat> ulu orta yerlere bırakmıyoruz. Yani her ne kadar çok pahalı bir cihaz olmasa da hiç belli olmuyor arkadaşlar. İnsanlar çok basit şeylere bile tenezzül ediyorlar. Çalmak için. Yani ulu orta yerde telefon bırakmak, bilgisayar bırakmak olmaz. Kaldırıp ee, gizli bir yerine koymak lazım. Yani bazen ben bile zor buluyorum aradığım zaman. Başkası hiç bulamaz. <laughs> Evet hakikaten ya. Ben bile zor buluyorum arkadaş. Bazen var ya üç beş gün aradığım oluyor bazen bir şeyi. Şimdi değerli arkadaşlar, vallahi ya yani keyfim yerine geldi. Moralim yerine geldi arkadaşlar.
Ya iyi bir satış oldu ya. Bu arada kapımızı açalım. Kapımız örtük ama normalde e, açılır durumdadır. Yani ittiğiniz zaman açılır. Peki bu arada nedir arkadaşlar? Randevu var dedik. Bizim sistemimizde randevu var. Sonra böyle bir kare kodu var. Okutturuyorsunuz. Bu kare koduyla e, bizim bütün iletişim bilgilerimiz gelebiliyor ve biz mesela şu an dükkan içindeyiz. Kapımız öyle örtük. İtersiniz açılır. Yani iteceksin. Kapıyı it. Kapıyı itin açılır. İtin açılır. Kapı da <clears throat> Q R kod e, şeklinde, kare şeklinde böyle bir e, şekil var. Mesela Q R kod. Bunu okuttuğunuz zaman ne oluyor? Bizim iletişimlerimiz, bütün iletişimimiz sizin e, ki, kişi kaydede otomatik geliyor hepsi. Yani e-posta, web sitesi, telefon numarası e, vesaire, bunları tek tek yazmaya gerek kalmadan arkadaşlar bir kere okutmakla bunların hepsi, bütün iletişimlerimiz, adımız e, otomatik e, sizin telefon kişinize e, kaydedilmek üzere ekrana geliyor. Siz de kaydet dediğiniz zaman bir tıkla e, bu arkadaşlar bunu adres defterine kaydetmiş oluyorsunuz. Yani sadece bir tık yapıyorsunuz. Bir okutuyorsun, tutuyorsun telefonu. Telefonu tuttuğun zaman telefon kendiliğinden onu gösteriyor. Yani bunu tutarken e, Q R kod okuma e, programını aç, açman gerekir. E, yeni model Samsung'larda falan da kamera açıkken de okuyor, okuyabilir, okur. Sadece kamerayla. E, Q R, Q R kod okuma, kare kod okuma programını açık tuttuğunuz zaman, açıp tuttuğunuz zaman böyle hemen e, telefonunuz bunu böyle bütün bilgileri alıyor. Alıyor ve size sadece bir tıkta kaydet demek kalıyor. Kaydediyorsun. Benim adım, e-postam, telefon numaram, WhatsApp numaram, ikisi aynı zaten. Ee, randevu sayfam, web sayfam gibi önemli e, benim önemli adres bilgilerim arkadaşlar bir tıkta bir tıkta kişi olarak karşına geliyor. O kişiyi kaydet diyorsun. Ee, kişilerine ne kaydediyor? Yani senin telefon defterindeki kişilerine kaydediyorsun bir tıkta. Ya böyle bir kolaylık var. Yani çünkü bu numarayı yazmakta insanlar zorlanıyor. Efendim yazmak zor oluyor. Başına sıfır koymadım mesela ben kapıdaki numaranı. Bazen bu başına sıfır koymadan yazanlar oluyor. Hani kapıda yer az olduğu için biz sıfırı gerek yok diyoruz mesela. Sıfırı siz ekle, ekleyin yazarken. Hani bizim şeyler, camlar küçük olduğu için. Ee, şimdi bir sıfır daha koyduğumuz zaman yazı çok küçülüyor. Yani o sebeple değerli arkadaşlar Evet, şu yani. Yani şu Q R kod. Yani şu başına beş yüz otuz iki sıfır beş yüz otuz iki yani sıfır ekleyeceksin. Yani şu Q R kodu okutturacaksın. Bizim şeyimiz geliyor, bilgimiz geliyor. Ee, telefonu tuttuğun zaman bunu demek istiyorum yani. Yani bir tık e, kaydet dediğin zaman kaydoluyor ve ondan sonra WhatsApp'ına gidiyorsun. WhatsApp'ında e, direkt veya kaydettikten sonra karşında o kişiyi şey, e, tekrar numarasına tıkladığın zaman e, arama yerine geçiyor ve orada WhatsApp'ı gözüküyor. WhatsApp e, mesaj yaz simgesine tıklıyorsun ve WhatsApp'a geçiş yapıyor hemen. Ve hemen WhatsApp'tan yazabiliyorsun. Yani insanlar arkadaşlar WhatsApp'ı tercih etmiyorlar. Telefonla konuşmayı çok tercih ediyorlar. Telefonla konuşmayı arkadaşlar ben tercih etmiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, telefonla konuşmak e, kanser yapıyor, zararlıdır, S A R değeri yüksektir vesaire. Telefonu kullanmıyoruz arkadaşlar. WhatsApp'ı kullanıyoruz. İnterneti kullanıyoruz. Yani bunlar sağlıklıdır. Kablolu kullanıyoruz, sağlıklıdır, sıkıntı yok. Ee, onun için değerli arkadaşlar kişi kaydedip e, bize WhatsApp yazabilirsiniz, e-posta yazabilirsiniz. Ama işle alakalı olarak randevu sayfamıza bakarsınız. E, ücretler hakkında randevu sayfasında bilgi edinirsiniz. Saatler ve ücretler randevu sayfasında yayınlanıyor. E, çünkü saatine göre değişiyor arkadaşlar. Mesela gece saatlerinde ücret yükseliyor. Gündüz bu saatlerde, gündüzlerde ücret düşüyor. E, farklılık gösteriyor ücret. Ücret çok aşırı soğuklarda yükseliyor. Hava ısındıkça, normale geldikçe düşüyor. Ve yazın da yine aşırı sıcak olup da e, aşırı sıcaklarda da ücret yine yükseliyor. Değerli arkadaşlar. Normale düştüğü zaman düşüyor. Yani ücrette böyle bir değişim, değişim olabiliyor. Bu ücreti görmek için arkadaşlar e, randevu sayfamıza bakınız. Randevu sayfamıza bakınız ve orada görür, görebilirsiniz. Ücreti görüyorsunuz, saati görüyorsunuz. Hangi saatte hangi ücret. Ve bunun neden değiştiğini, mantığını da söyledim ben size. Yani çalışmanın zor olduğu saatlerde ücret artıyor, kolaylaştığı saatlerde düşüyor. Mantık bu. Hatta çalışmak imkansız bazı saatlerde mesela birçok kesim için. Yani yetkili servisler, e, servisler, şunlar bunlar kimse çalışmaz mesela bayram günü. Yani bayram günü bize e, iş yaptırabilirsin ama randevu sayfasına bakıp oradaki ücreti göreceksin. Yani biraz farklıdır.
Ee, yani imkansızın olduğu bir yerde, hiç kimsenin yapmadığı bir yerde yani e, biri yapıyorsa biraz farklı daha yapabilir. Yani hiç yapmadığı, yapmamaktan iyidir. Yani hiç bulamamaktan iyidir. Mesela hiç bulamıyorsun. Bir iş yaptıracaksın. Hiç kimseyi bulamıyorsun. Ya bulsan da üç kuruş fazla olsa e, dediğin zaman bizi bulabilirsin. Yani çünkü bizde kalite olayı da var. Yani kaliteli iş yaptığımız için biz e, bizim ücretimiz biraz farklıdır, biraz yukarıdır. Özellikle geç saatlerde böylelikle arkadaşlar kalite farkımız da olduğu için diyoruz. Kaliteli iş yaptığımız için ondan da kaynaklanıyor. Ee, evet değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, sahibinden nokta com'da param güvende ile alışveriş yapmak gerçekten güzel arkadaşlar. Şu ana kadar beş on tane alışveriş yaptık. Gayet iyi. Ee, şimdi orada şunu da anladık. Yani yüz liralık bir ürün de göndersen, bin liralık bir ürün de göndersen altmış beş lira gibi bir masrafı var sadece. Bunun içinde site kirası, kargo ücreti dahil. Yani bu uygun. Yani uygun. Değerli arkadaşlar, ee, bence bu kullanılabilir. Bunu istismar etmemek lazım. Alıcı da olsa olsun, satıcı için olsun, alıcı için olsun. Dürüst olmak lazım. İstismar etmemek lazım. Hani kimseyi dolandırmaya çalışmamak lazım. Yalancı olmamak lazım. Yani göndereceğim deyip göndermeyeceksen adamı niye meşgul ediyorsun? Yani adam çünkü onun parasını, iadesini beklemesi, alması, gelmesi bilmem ne bir hafta sürebilir yani. Hissesini çıkarmazsan bu iki, iki haftaya da çıkabilir. Yani hissesini çıkarmayanı ama şikayet falan yazdığın zaman biraz e, üç dört günde falan da gönderebiliyorlar. Ee, yani böyle insanları yormaya gerek yok. Yani kardeşim göndermeyen, e, göndermeyecek olan hiç ilan vermesin zaten. Ee, şimdi değerli arkadaşlar dedik ya, bazı art niyetli insanlar da var işte İ B A N dolandırıcıları, İ B A N üzerinden ve e, arkadaşlar orijinal kendi sahibinden sitesine giriş yapın. Yani kendi yüklemiş olduğunuz sahibinden sitesinden giriş yaparak size gönderilen bir ilan numarasını kabul edin sadece. İlan numarasını gönder kardeşim, oradan ara.